Merhabalar. Bugün diyetisyen arkadaşım Gökçe ile beraberiz. Hoş geldin Gökçe.
Hoş bulduk.
Gökçe, tıp dünyasında Akdeniz diyeti çok fazla önerilir hale geldi. Özellikle yüksek kolesterolü olan hastalarda ve kalp rahatsızlığı olan hastalarda biz çok öneriyoruz. Peki bir hasta diyetisyen olarak sana geldiği zaman onlara nasıl bir program çiziyorsun? Ne yemelerini öneriyorsun? Bu konuyla ilgili bizi aydınlatabilir misin lütfen?
Biz de açıkçası zaten Akdeniz diyet piramidini direkt ele alıyoruz bu konuda. Çünkü hakikaten kalp hastalarında ve aynı zamanda kolesterole en iyi gelen diyet bu. Şimdi bu piramidin en altta görünmeyen bir kısmı var. Orada birlikte yemek yemek, ailecek yemek yemek, mutlu olarak yemek yemek kısacası.
Aslında stresi düşürmüş oluyoruz bu konuda.
Aynen öyle. Televizyon karşısında yemek yememek Akdeniz diyet piramidinin en önemli olan kısımlarından bir tanesi. Ve onun dışında tabii ki gıdalara gelecek olursam en büyük kısmını tahıllar, kuru baklagiller, sebzeler ve meyveler oluşturuyor. Tahıllarda da tam tahıllılardan yana kullanmamız gerekiyor tabii ki seçimlerimizi.
Mesela Türk insanı çok fazla ekmek tüketiyor.
Evet.
Hangi ekmeği tercih etsinler? Yani beyaz ekmek var, tahıllı ekmek var, kahverengi var, tam tahıllı var. O kadar karışık ki. Yani hangisini tavsiye edersin Akdeniz diyetinde?
Şimdi çok net siyez ya da kara buğday gibi daha çok oynanmamış ata tohumlarından yana kullanmalılar tercihlerini. Ama tabii ki eğer buna erişim yoksa çavdar ekmeği gibi, tam buğdaylı ekmek gibi ekmekleri tercih edebilirler.
Yani beyaz ekmekten uzak duralım kısaca.
Beyaz ekmekten zaten kesinlikle uzak durmaları gerekiyor. Ama burada aynı zamanda da ben paketli olan ekmeklerden de uzak durmaları gerektiğini söylüyorum. Yani daha çok fırınlardan ya da kendileri alıp kendilerinin yapması. Çünkü orada fruktoz şurubu genelde dediğimiz maalesef ki bir biliyorsun bir zehir var ki o da bu paketli ekmeklere çok konuluyor. Ve bu da tabii ki kalp için, karaciğer için hiç iyi bir şey değil. Dolayısıyla aslında burada daha çok güvendiğimiz tohumlara, güvendiğimiz fırınlara yönelmemiz çok çok önemli.
Bu arada piramidin en altı aslında en çok tüketilmesi gereken, en üstü en az tüketilmesi gerekenler diye algılıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Haftanın hemen hemen her günü günde 3, 5, 6 olmak üzere şimdi konuşuyor olacağız. Yani benim bu tükettiğim, söylediğim aslında sebze, meyveler, tahıllar ve kuru baklagiller kısmı günde 5-6 kere tüketilmesi gereken, 6 porsiyon tüketilmesi gereken ürünler. Evet, bunların en başında tahıllar dedik. Kuru baklagiller çok önemli kolesterol düşürmek için. Ben yaklaşık kolesterol hastalarında hemen hemen haftanın 3-4 günü muhakkak kuru baklagil veriyorum.
Mesela kuru baklagillerin içerisine girersek.
Kuru fasulye vermiyorum orada çünkü orada lektin intolerans dediğimiz bir şey var. O da biraz sekonder olarak farklı sistematik şeyleri bozabiliyor. Mercimek ve nohuttan yana kullanmayı genelde istiyorum. Kullansınlar istiyorum.
Peki sebze meyve derken hangilerini öneriyorsun daha çok?
Tabii ki mevsim sebzeleri, meyveleri. Yani kışın işte brokolisi olur, karnabaharı olur, karalahanası olur. Yazın bamyası olur ki bu arada bamya kolesterolü düşürdüğüne dair çok ciddi çalışmalar var. Dolayısıyla biz bol bol bamya yedirtiyorum muhakkak. Semizotu aynı şekilde. Ispanak vesaire, bunların hepsi tabii ki mevsim Sebzelere ve aynı zamanda da mevsim meyvelerinden yana hakkımızı kullanıyoruz.
Peki piramidin bir üstüne çıktığımız zaman hangi besinler var?
Bir üstünde tabii ki balık grubu var. Balık çok önemli. Omega 3'ler çok çok önemli. Balığı da yaklaşık haftada en azından 2-3 minimumda olmak üzere muhakkak tüketmeleri.
Yani kırmızı et yerine balığı tercih edelim diyoruz burada, değil mi?
Kesinlikle bol bol balık.
Peki biliyorsun bu proteini biz etten de alabiliyoruz. Evet. Aynı zamanda farklı türlü de alabiliyoruz. Farklı et yerine işte farklı türden almak için bize ne tavsiye edersin?
Şimdi şöyle, aslında bu piramit böyle gidiyor. İstersen ilk piramidi tamamlayalım. Ondan sonra bu soruna cevap vereyim. O zaman daha da net olacak.
Tamam.
Bunun bir üstünde aslında tamamen işte tereyağı, peynir, yumurta gibi protein kaynakları var. Şimdi yumurtayı bir kenara bırakıyorum. O konuyu seninle ayrıca konuşmak istiyorum.
Evet.
Ama peynir ve benzeri olan ürünlerde de aslında benim burada dikkat etmelerini istediğim şey A1, A2 kazein dediğimiz. Yani A1 aslında inek sütünden olan, A2 de keçi ve mandadan gelen bir protein grubu.
Evet.
Dolayısıyla benim burada eğer kişinin erişimi varsa tavsiyem keçi ya da manda yoğurdu gibi gruba yönelmesi, inek tarafından birazcık uzak durması yönünde oluyor.
Yani A2'ye yönelelim değil mi daha çok?
Aynen öyle. Daha çok eğer erişimi varsa ve sevebiliyorsa, biraz kokulu çünkü, eğer yapabiliyorsa daha çok keçi ve manda grubuna yönel.
Peki burada hani tereyağından bahsettin ama aslında burada yağ seçimimizde katı yağlar yerine daha çok sıvı yağlar, sıvı yağlarda da hani ayçiçek yağı yerine zeytinyağını kullanmaları.
Aynen öyle. Zeytinyağı. Aynen öyle. Bol bol zeytinyağı tüketmeleri. Onun dışında işte margarinden uzak durmaları, tereyağından uzak durmaları, yani doymuş yağ oranı yüksek, trans yağ oranı yüksek olan gıdalardan uzak durmaları çok önemli.
Burada da hastalarımıza özellikle bir pratik bilgi vermek adına, yani çok fazla doymuş ve doymamış ifadeleri geçiyor. Aslında kabaca katı olanlara bir isim verebiliyoruz, sıvı olanlara da başka bir isim verebiliyoruz değil mi? Bu konuda da bir şey söylemek ister misin?
Aynen öyle. Yani şöyle, aslında doymuş yağ oranı yüksek olan gıdalar zaten hidrojenlendirilmiş olan süt grubu, yani yağ grubu oluyor. Dolayısıyla evet, bizim orada sıvıya yönlenmemiz, ama sıvıya yönelirken dediğim gibi ayçiçek yağı yerine daha çok bizim zeytinyağından.
Yani sıvılara doymamış, katılara da kabaca doymuş diyebiliriz değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Dolayısıyla tereyağıydı.
Katılar zararlı, sıvılar yararlı.
Margarin gibi yağlardan daha çok uzak durulması.
Evet.
Sade yağı da ben bu arada öneriyorum. Sade yağı da rahatlıkla kullanabilirler, yemeklerini yapabilirler. Dolayısıyla bu grup hani o piramidin aslında en sık, yani en az tüketilmesi gerekenin bir altındaki olan grup da bu grup.
Tepesinin bir altı.
Yumurtaya gelecek olursak ben yumurtayı açıkçası her gün veriyorum. O konudaki senin fikrini de almak isterim. Her gün bir adet yumurta olacak şekilde kolesterol hastalarına yumurtayı muhakkak öneriyorum.
Evet. Yani yumurta konusunda tabii literatürde yapılmış birçok çalışmalar var. Bazı meta analizler var. Bazı literatür bilgisi yumurtanın kolesterolü birazcık artırabileceği konusunda bizi uyarıyor. Ama bazı literatürlerde hayır, kolesterol açısından bir içeriği olsa da kardiyovasküler riski arttırmıyor diyor. Dolayısıyla burada evet dediğin gibi günde bir yumurta ya da haftada 4-5 gün yumurta verilmesine bir sakınca ben görmüyorum.
Okey, süper. Senden de bunu duymak benim açımdan da iyi. Onun dışında tabii ki en az tüketilmesi gereken kısma gelecek olursak da kırmızı et ve tavuklar var. Kırmızı et tarafı da yaklaşık ve haftada olarak düzenleyecek olursak bunu özetle haftanın 2-3 günü balıktan, yani ilk sorduğun soruya geleceğim aslında, protein grubunu nereden almalıdan. Haftanın 2-3 günü balıktan yana alıyor olacak. Haftanın bir günü kırmızı et ya da tavuk olacak şekilde. Tavuk tüketecekse oradaki derisini de koparsın ve atsın istiyoruz. Sadece kendisini tüketsin istiyoruz. Ve tabii ki bitkisel proteinden yana bol bol beslenmesi, yani kuru baklagiller alması, tam tahıllılardan alması önemli.
Bitkisel proteini almak için direkt daha spesifik isimler verebilir misin? Yani şunu yesinler.
Kuru baklagiller.
Mesela ne?
Mercimek yiyebilirler, nohut yiyebilirler. Kuru fasulye dediğim gibi ben biraz temkinli yaklaşan taraftayım kuru fasulyeye. Eğer şişkinlikleri yoksa, herhangi bir rahatsızlıkları, ertesi gün kabızlıkları yoksa, yani bir intolerans yaratmıyorsa kısacası kuru fasulye vücutlarında, o zaman kuru fasulyeyi de rahatlıkla yiyebilirler. Zaten tam tahıllılar var. Dolayısıyla bunlardan yana biz daha çok mümkün olduğunca bu protein grubumuzu alıp balıktan zaten muhteşem bir protein alıyoruz. Kırmızı et ve tavuk gibi kaynaklara daha minimumda yönelirsek eğer dengeyi sağlarız.
Peki bu ceviz gibi, badem gibi gıdalarla ilgili ne düşünüyorsun?
Onlar da bu arada bu teorinin en çok tüketebilirsin olan kısmında zaten. Yani sebze grubuyla, meyve grubuyla, tam tahıl grubuyla, ceviz grubu da işte keten tohumu olabilir, işte badem olabilir, dediğin gibi fıstık grubu olabilir. Bunların hepsi tüketebilirsin grubunda. Ama tabii ki Macit aslında burada bir dengeyi bulmak ya söz konusu. Yani eğer ben evet çok sağlıklı katılıyorum ama bu çünkü çok yanlış anlaşılabilir bir konu oluyor. Kuru yemişler bizim tarafımızda. Sürekli ara öğün olarak danışan kuru yemiş yiyor. Bu da doğal olarak kilo aldırıyor. Kilo aldığı için de biz kolesterol tarafını da yine tetikleyebiliyoruz.
Yani fazla değil de kararında dengede kullanabileceğimiz.
Dengede kalmak. Aynen öyle. Dengede kalmak bizim açımızdan önemli.
Çok teşekkür ediyorum Gökçe geldiğin için ve bu konularda bizi aydınlattığın için.
Rica ederim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.